Astımı, bronşiti konuşacağız.
Evet.
Çok önemli bir hastalık.
Çok önemli, evet.
Değil mi? Astımla bronşit kardeş gibiler sanki.
Yani birbirini tetikleyen hastalıklar. İşte bronşit, bronşlardaki iltihap olarak biliyoruz. Akciğer damarlarında o nefes alma, nefesimizi tutan damarların iltihaplanması söz konusudur. Bu ilerleyen zamanlarda eğer bronşit uzun süre insanda kalırsa astıma dönüşebiliyor. Ve özellikle bağışıklık sistemini, bronşit ve astımın iki ortak özelliği var ki bağışıklık sistemini zayıflatan neredeyse ana hastalıklardan iki tanesi. Ve üst solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanma riski çok daha kolay oluyor. Çünkü immün sistem zayıflıyor, bağışıklık sistemi zayıflıyor ve insanın vücudu hastalıklara daha açık bir hale geliyor. Bu sebeple bu iki hastalık çok çok önemli. Özellikle toplumda biliniyor, çocuk yaşta bronşiti çok yaşayan çocukların astıma yakalanma ihtimali, alerjik hastalıklara yakalanma ihtimali, immün sistem hastalıklarına yani bağışıklık sistemi hastalıklarına yakalanma ihtimalleri çok daha yüksek oluyor.
Bronşit de başlıyor, astıma çeviriyor yani, değil mi?
Astıma çeviriyor, evet.
Bir de alerjik bünyeler var.
İşte o alerjik bünyeler aslında bronşitin başlamasıyla devam eden süreçte gelişen bir immün sistem zafiyetidir.
Yani
Ben alerjilerin tamamını hastalık olarak kabul etmiyorum. Alerji bir zafiyettir. Bağışıklık sistemde, immün sistemde, vücudun savunma hattındaki bir zafiyettir. Bu zafiyet telafi edilebilirse alerjilerin çoğu ortadan kalkabiliyor. Ben hastalarımdan bunu biliyorum. Yani alerji şikayetiyle gelen her hastanın önce immün sistemini güçlendiriyoruz, üst solunum yollarını güçlendiriyoruz. Bakıyoruz ki alerjik birçok unsurun artık o hastada alerjiye sebebiyet vermediğini görüyoruz. İşte bu direkt immün sistemle ilgili olan bir durum.
Yani immün sistemde bir sorun varsa vücut alerjik reaksiyonlar veriyor.
Gösterebiliyor. Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Çeşitli şekilde verebiliyor bunu, değil mi?
Yani bugün faydalı bir susama karşı ciddi bir alerjiniz olabilir. Portakala karşı ciddi bir alerjiniz olabilir. Bu nasıl olur? Eğer bağışıklık sisteminde bir zafiyet var ise bazı tolere edilemeyen aktif maddeler bulunabiliyor gıdalarda. Ve o maddelere karşı, süte karşı, yani en doğal, en fıtri şeylerden birisi olan süte karşı birçok çocuğun alerjisi olabiliyor. Bu nasıl? İmmün sistemin zayıf düşmesine bağlı gelişen bir durum, bir zafiyet olarak tanımlasak daha doğru olur.